Evet, bayılıp ölen çiçeklerim. Boyunlarını hep bükmüştüler. Hepsi de çok güzel çiçek açmışlar ama boyunlarını hep bükmüştüler. Suladım. Suladım. Şunun renginin güzelliğine bakın. Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, subhanallah. Açmışlar, kurumuşlar. Bu özel tür bir menekşemdi. Susuzluktan mahvolmuşlar. Yapraklarını bırakmışlar. Ama sularını döktüm. İnşallah canlanacaklar. Sabaha kadar kendini toplar. Evet, burada çok güzel turuncu cam güzelim vardı. Bu gitmiş. Bunları hep keseceğim sabahtan. Hep keseceğim. Sade kökünü bırakacağım. Evet, burada da maalesef yelken çiçeğimiz, barış çiçeğimiz vardı. O da perişan olmuş. Suladım. Bakalım ne olacak. Bunu burada unutmuşlar. Buna hiç su vermemişler. Hiç, hiç, hiç. Hiç su vermemişler. Balkonum resmen. Evet, sonbaharı benim balkon yaşamış. Yaprak dökümü. Ah bu kargalar, ah bu kargalar. Saksılarımı devirmiş. Aman ya Rabbim. Aa, aa, telgraf çiçeklerim. Hem de en nazlı olanı da sökmüş atmış buraya. Ben bu kargaları ne yapayım? Ne yapayım siz söyleyin. He? Ah yavrum, sabah bunları dikerim. Evet, balkonum yaprak dökümü yaşamışız. Oy kurban olsunlar. Sonunda görmek nasip oldu. Allah'ım. Ah bu Japonları ne yapacağız? Bütün çiçeklerin ismini onlar vermişler. Japon, Japon. Evet. Japon gülümüz arkadaşlar. 10 senenin üstüne çiçeğini görmek nasip oldu. 10 senenin üstüne. Tabii ortası hep sararmış. Susuzluktan mahvolmuştular. Hemen hepsini suladım. Hepsini suladım. Temizlik işi yarına. Evet. Ay bu sukulentim. Ay bu sarı kızım. Ay yavrum benim. Bu da tomurcuğa başlamış. Çiçeğe geçecek. Burada yine küçük bir sukulentim var. Allah'tan onu kopartmamış kargalar. Ama sardunyalar yine perişan, yine hüsran. Evet. En sonunda bir hüsran şarkısını söyleyeceğim. Yine hüsran. Yine hüsran. Tamam, evet ölecekler ama bu şekilde değil. Ortanca gitmiş. Ortancam gitmiş, gitmiş. Gece gece çekim yapıyorum. Bunları hep keseceğim. İnşallah kökü sağlamdır, bakacağız arkadaşlar. Geçen sefer canlatmıştım. Yine gitmişti. Bunları hep canlandırmıştım. Yine bayılmışlar. Bu da limonum. Limon da gitmiş. Hep çiçekteydi. Hep çiçekteydi. Yine kurumuş. Yine kurumuş yavrum. Evet, ne yapacağız? Yine suladık ve takiplerini yapacağız. Yukarıya bakalım. O sarı kızım orada güzel duruyor.
Bunda bir sıkıntı yok şu an. Ya sukulent cinsi zaten çok fazla su istemiyor. Bu parlak Mustafa. Ya bu açmıyor mu? Bunu bilmiyorum. Bu kadar çiçek sever olarak bunun hiç çiçeğini görmedim ben arkadaşlar. O güzel. Onda bir sıkıntı yok. Bu güzel uzamış maşallah. Evet, yeşil telgraf çiçeğim çok güzel uzamış. 1,5 ayda. Ben diktiğim zaman çok küçüktü. Şu kadar bir şeydi. Bayağı boy atmış. Bu da yine telgrafım. Üstten kurumaya başlamış ama buralar çok güzel. Burada atlas çiçeği arkadaşlar çok güzel açıyor. İnşallah açar. Atlas çiçeği. Evet, onda da sıkıntı yok. Ama yılbaşı çiçeğimiz bu biraz baygın. O gitmiş. Yaprak güzelim. Cam güzelim. O gitmiş. Bu da bayılmıştı ama şimdi suyu dökünce biraz kendine geldi. Ben çok mutlu oldum. Yarın bunları hep temizleyeceğiz arkadaşlar. Yarın çok büyük temizlik bizi bekliyor. Bunları hep temizleyeceğiz. Yine kendine getireceğiz. Rabbim sağlık sıhhat versin. Ne diyelim? Can sağ olsun. Tekrar yoluna koyarız. Ne yapalım? İstemesek de bunları yaşıyoruz işte. Yaprak dökümü. Ya. Neyse, hadi Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bu güzelliğimden size hayırlı geceler diliyorum. Yine hüsran. Ya dediğim gibi bunların da niyadı dolacak. İnsanlar gibi ölecek ama hani ölümü insanların elinden değil kendi kendine olsun. Bunlar tamamen ihmallikten. İhmallikten, yani sebep biziz. Sebep biziz kurumalarına. Şuna bakın. Suladım. Bakalım sabaha ne olacak. Evet, potos sarmaşığım. Her yerinden. Her yerinden sapsarı susuzluktan. Bir su vermemişler. Uf. Evet, derin bir iç çekelim. Döndük başa. İyi mi? Hayırlısı, sağlık olsun. Kurtarabildiklerimizi kurtaracağız. Ölenler zaten ölmüştür. Yapacak da bir şey de yok.